Ah. Oh, oh. Sonunda kurtulduk kızım. Evet.
Ah, kurtulduk.
Oh. Geç. Geçiyorum. Ah. Senin ben alırım seni. Hadi bakalım. Oh. Ah.
Tamam. Bir dakika. Ah.
Ah.
Gel bakalım.
Ah. Ah.
Nereye kaçacaksın ha? Ha?
Bırak! Bırak kızı!
Sıra sana da gelecek, sana da. Hiç merak etme,
Bırak kızı!
Sümbül. Sümbül. Bekle azıcık, bekle.
Sen benim ne işime yarayacaksın be adam? Ha?
Kızım bulabilecek misin? Nerede o? Nerede o Rüstem Alçak? Bak paraları da getirdim. Hadi söyle nerede?
Vallahi billahi bilmiyorum abla.
Kızıma bir şey yapmadı değil mi? Telefonlarımı da açmıyor. Yalvarırım söyle nerede? Nerede Rüstem?
Hadi.
Ne olur söyle.
Sümbül. Hadi. Hadi gidelim. Hadi.
Ben susadım.
Tamam kuzum, getireyim ben sana.
Hayır, sakın kıpırdamayın. Ben su içip hemen geliyorum.
Annesi Zeynep'i ne kadar güzel yetiştirmiş. Gözlerinden okunuyor. Belli ki çok sevmiş onu. Sahi neden öldü annesi? Ne oldu?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Özür dilerim.
Birlikte vakit geçiriyor olmamız seni affettiğim anlamına gelmiyor.
Bir şey mi oldu? Anne ne oldu?
Yok bir tanem. Ne olacak? Hadi biz oyunumuza devam edelim. Kimde sıra?
Anne senin sıran.
Yeter yeter. İmdat! Ya!
Ah, ah ya ah. Ah, söz vermiş olmayacaktım ki. İkinizi de şu ağaçlara tepe taklak tersten asardım da. Ah, ama dur sen. Dur. O elvanın da cezasını keseceğim. Seni bir halledeyim. Sıra ona da gelecek. Fındık kadar aklıyla bana kumpas kuruyor. Görürsün. Lan! Lan! Gel buraya! Bana bak, dur dedim.
Benim küçücük bir çocuğu kaçırdığımı düşünüyor herkes.
Ne diyeyim, hiç kolay değil.
Ama ben konaktan Zeynep'le çıkmadım ki. Gel de bunu anlat.
Ben inanıyorum sana yavrum. Ama gel de onlara anlat. Aslında bir gören, bir şahit olsa konakta herkes inanır.
Sütçü!
Tabii ya.
Ne oldu?
Sütçü. Sütçü gördü beni.
Çok şükür, çok şükür.
Benim, benim o zaman hemen gidip Murat Bey'le Asude Hanım'a haber vermem lazım.
Hemen hemen haber ver. Koş. Oh, çok şükür.
Bak defol git buradan, atlarım.
Ulan ne meraklısınız atlamaya be.
Ne laftan anlamazsın be. Git, atlarım diyorum.
He?
Defol git be.
Tamam. Sakin ol. Bak tut elimi. Hadi seni eve götüreyim, unutalım her şeyi.
Hayır. Yalancısın sen. Git, bırak peşimi artık, git.
Atla lan o zaman. Atla hadi. Ulan yeter be. Sen ayrı, ailen ayrı. Bir sürü bela açtınız başıma. Atla sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Çok yüksek. Ama bu adamın eline düşemem.
Hayırdır? Niye buradasınız? Birini mi bekliyorsunuz?
Hiç işimiz kalmadı, sütçü bekliyoruz.
Nazlı'nın bir şahidi varmış o günle ilgili.
Buyurun sorun. Kendisi anlatsın.
Bu kadını daha önce gördünüz mü?
Günde kaç insan görüyorum beyefendi. Hatırlayamadım.
Hatırlayamadın mı? O kapıda süt satıyordun. Göz göze geldik hatta.
Hatırladım galiba.
Hah.
Siz yalnız değildiniz. Kucağınızda bir de çocuk vardı sanırım.
Ne, ne, ne diyorsun sen ya?
Bu kadar rezillik yeter.
Bak bu işten çok karlı çıkacaksın. İyi düşün.
Ben yalan şahitlik falan yapamam. Yok hanımefendi, olmaz.
Dur, dur. Bak, bu gördüğün şey var ya, çok para eder. Sen nerede göreceksin bir daha ömründe bunu? Al şunu, iyi düşün.
Tamam, tamam hanımefendi, hallederiz.
Tamam, hadi bakalım.
Ne, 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 neden yalan söylüyorsun? Ben yalnızdım.
Yeter. Anlattı işte gördüklerini. Siz gidebilirsiniz. Bizi biraz yalnız bırakın.
Sen daha ne konuşacaksın bu kadınla?
Asude teyze, biz içeri girelim, onlar konuşsunlar. Ha?
Hadi Asude teyzeciğim. Hadi girelim.
Neden bilmiyorum ama yalan söylüyor.
Yeter. Kes artık. Konuşma.
Babam bağırdı anneme. Saklambaç oynamıyoruz ki. Neden saklandın? Aa, sen ağlıyorsun ama. Ne oldu ki? Babam anneme çok kızdı. Annem çok üzüldü. Bir görseydin. Babalar çok güçlüdür. İstediğini yaparlar. Ama anneler çok üzülür. Hep ağlarlar. Benim babam da eskiden annemi çok üzüyordu.
Hadi.
Hayır.
Neden inanmıyor kimse bana? Niye böyle şeyler hep benim başıma geliyor?
Anne? Anneciğim. Artık her şeyi daha iyi anlıyorum. Neden ortadan kaybolduğunu, neden gittiğini biliyorum.